Arkadaşlar merhaba. Bugün iki bin on üç model bir Fluence'ımız var. Aracımızın kadranını görüyorsunuz. yüz kırk üç bin dört yüz yirmi altıda. Aracımızın A B S beynini kontrol ettiğimizde gördüğünüz gibi yüz yetmiş sekiz bin altı yüz otuz kilometrede, yaklaşık otuz otuz beş bin kilometre düşürülmüş aracımız. Bu şekilde tespitimizi yaptık arkadaşlar. Abimize geçmiş olsun. Evet arkadaşlar, kilometresi düşük aracımızın kilometresini şimdi güncelleyeceğiz. Kadranımızda gördüğünüz gibi yüz kırk üç bin dört yüz yirmi altı. Aracımızın orijinal kilometresi yüz yetmiş sekiz bin altı yüz otuz. Şu an takip edin. Güncellemesini yapacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, aracımızı orijinal kilometresine getirdik. yüz yetmiş sekiz bin altı yüz otuz. Abimize hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullansın.